Oğlum sen bokunu yememişsin. Evet. Sen niye bokunu yemiyorsun? Yeter artık. Baba boklu dondurma var mı?
Evet, bunu size getirdim. Paylaşın hadi bakayım.
31 çeken Senek ABM.
Kızım şimdi sen buraya oku, tamam mı?
Evet, sonra bokunu yemeye gitmiş ve bokunu yedikten sonra bokunu yalamış. Ve bokunu yedikten
Niye anime gibi konuşuyorsun amına koyayım? Kes sesini orospu çocuğu. Bak şu ağaç var ya senin götüne girsin.
Berbere dedim ki fazlalıkları ver, tamam kardeşim dedi. Cart diye girdi buradan böyle. Benim.
31 çeken Senek ABM.